Kariyerimi oluşturmada, yani kendimi oluşturmada kaldığım yerden devam ediyorum. Bakalım en son yetmiş dokuz yendim. Dünya Kupası'nı kazanacak mıyım? Finalde eğleniyorum. Bakalım transfer oluyor muyum? Transferde kiralık olarak kiralık olarak Premier Lig'e gidiyorum ve Premier Lig'de Nottingham Forest'te toplamda kırk iki gol atıyorum. yedi asist de yapıyorum. Altın ayakkabı kazanamadım. Şampiyon Chelsea, Ulusal Kupa Liverpool, Avrupa Kupası'nı kazanamadım. Ve son halim böyle. Bakalım transfer oluyor muyum? Nereye transfer oluyor? Kiralık olarak. Allah arkadaşlar durun, reklam çıktı. Ben şunu şöyle. Arkadaşlar pardon. Hangi lige kiralık olarak? La Liga'ya kiralık olarak gidiyorum. Hangi? Real Madrid'e kiralık olarak gidiyorum. Bakalım. kırk üç gol atıyorum Real Madrid'de. yirmi de asist yapıyorum. Altın ayakkabıyı kazanamıyorum. Şampiyon Atletico Madrid. Ulusal Kupa Real Madrid. Şampiyonlar Kupası finalde eğlendik. Yılın futbolcusu olamadım. Ve doksan genim. Arkadaşlar iki Arkadaşlar ve sonra halim böyle. Abim gitar çaldığı için ses geliyor, merak etmeyin. Şimdi Avrupa Şampiyonası'nda yarı final. Transfer oluyor muyum bakalım. Transfer oluyorum. Hangi lig? Premier Lig'e Chelsea'ye transfer oldum. Kaç gol? yirmi altı. yirmi altı gol, beş asist. Şampiyon Manchester City. Ulusal Kupayı da Manchester United aldı. Şampiyonlar Ligi'de şampiyonuz. Yılın futbolcusu olamıyoruz. Ve seksen beşlere düştüm. Avrupa Süper Kupası'nı aldım. Transfer oluyor muyum? Olmuyorum. Gol sayısı kaç? kırk yedi gol. kırk yedi gol, on asist. Altın ayakkabı sahibiyiz. Ve şampiyon Chelsea. Ulusal Kupayı da Chelsea alıyor. Şampiyonlar Ligi'ni yarı finalde veda ediyoruz. Ve yılın futbolcusu olamadım. seksen yedi yine yükseliyorum. Dünya Kupası'nda son on altıncıyız. Süper Kupayı kazanıp bakalım transfer oluyor muyuz?
Takımda kaldık. Gol sayısı kaç? yirmi dört, asist yedi. Şampiyon olamıyoruz. Tottenham oluyor. Ulusal kupayı da Sheffield alıyor. Şampiyonlar Ligi'nde yarı finalde elendik ve seksen dört gol olarak kariyerime devam ediyor. Ve arkadaşlar iki bin otuz yedi otuz sekizde altın ayakkabı kazandım. Bir kere de Dünya Kupası aldım. Arkadaşlar. Transfer oluyor muyum? iki bin yirmi altıda Dünya Kupası'nı Türkiye aldı yani. Transfer olmuyorum. Gol sayısı kaç? on dokuz gol. on dokuz gol, yirmi asist. Şampiyon Liverpool. Ulusal Kupayı da Arsenal aldı. Şampiyonlar Ligi'ne son on altıda elendik. Ve bir gen yükseldim. Bir de Avrupa Şampiyonası'nda çeyrek final transfer oluyor muyuz bakalım. Transfer olmuyoruz. Gol sayısı Gol sayısı otuz sekiz, asist sayısı on beş. Altın ayakkabı kazanamıyorum. Şampiyon Liverpool. Ulusal Kupada Manchester City. Şampiyonlar Ligi'nde finalle oynadım. Ve seksen altı gen santraforum Ronaldo ile aynı yerine geldim. Hı hı. Transfer oluyor muyum? Takımda kaldım. Gol sayısı Gol sayısı yirmi dört. Asist sayısı on üç. Şampiyon Liverpool. Ulusal Kupada Manchester United. Şampiyonlar Ligi'nde son on altıncıyız ve seksen dört güne indim. Dünya Kupası'nı kazanamadık. Çeyrek finalde kaybettik. Transfer oluyor muyuz? Kiralık olarak hangi ligiydi? Kiralık olarak Serie A'da Milan'da oynuyoruz. Milan'da kaç gol attık? on beş. Asist sayısı sekiz. Şampiyon Milan. Ulusal Kupada Napoli aldı. Şampiyonlar Ligi'ni yarı finalde veda edip seksen üç yine düştük. Bakalım transfer olacak mıyız? Kiralık olarak Serie A'ya bir daha gidiyoruz. Yine Milan'a. Milan'da on yedi gol, yedi asist.
Şampiyon Napoli, Ulusal Kupa Roma, Şampiyonlar Kupası'nı son on altıda elendik ve seksen iki genim. Avrupa Şampiyonası'nda şampiyonuz. Transfer oluyor muyuz? Transfer olmuyoruz. Gol sayısı kaç? on sekiz. Asist sayısı on beş. Şampiyon olamıyoruz. Newcastle United oluyor. Ulusal Kupa'da da Nottingham Forest aldı. Biraz. Biz Nottingham Forest miydik? Chelsea'de miydik? Nottingham Forest mi? Chelsea'deydik. Şampiyonlar Ligi'nde şampiyonuz. Yılın futbolcusu olamıyorum. Ve aynıyım. Kariyer geçmesinde ne yapmışım? Son üç yılım kaldı. Ve iki bin yirmi altı iki bin yirmi altıda, iki bin yirmi sekiz galiba, iki bin otuz beşte Dünya Kupası galiba. Ve son üç sezonum Avrupa Kupası'nı, Kupası'nı kazanamadık, kazandık. Transfer oluyor muyuz? Olmuyoruz. Gol sayısı on altı, asist sayısı yirmi dört. Şampiyon Manchester United, Ulusal Kupa'da da Brentford final oynadık. Şampiyonlar Ligi'nde ve size seksen beş gün yükseldik. Transfer oluyor muyuz bakalım? Olmuyoruz. Kaç gol? sıfır. Kaç asist? on dört. Şampiyon Chelsea. Yani biz. Ulusal Kupa'da Liverpool. Şampiyonlar Kupası üçüncüyüz. Ve seksen iki yenim. Arkadaşlar bu son sezonum olacak. Ve tüm her yeri Alanya'dan Chelsea'ye kadar gittik. Ve toplamda dört yüz doksan golümüz var. iki yüz seksen altıda asistimiz var. Milan, Chelsea ve Standard Liège şampiyon olduk. Bakalım şimdi Süper Kupayı kazandık mı? Hayır. Transfer oluyor muyuz? Hayır. Kaç gol? dokuz gol. sıfır asist. Şampiyon Chelsea. Ulusal Kupayı da Brighton alıyor. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finalde elendik. Ve kariyerim yetmiş sekiz gende bitiyor. Arkadaşlar burada bölümler bitti. Size bir yüzümü göstereyim. Ha.
Arkadaşlar, partlar burada bitmiştir. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.